Reklam arasının ardından yeniden birlikteyiz. Ayrıntıları aktaracağız ama az önce söylediğim gibi reklam arasına gitmeden önce bir konuğum var demiştim. Önemli bir konu demiştim, hemen aktarayım. Cerebral palsy Türkiye'de ve tüm dünyada beyin felci olarak biliniyor. Dünyada 17 milyon, Türkiye'de de yaklaşık 150 bin CP'li var ama bu hastalığın farkında olanların sayısı pek fazla değil. Şimdi bu hastalığın farkında olanların sayısı pek fazla değil derken aslında ne söylemek istedik, bunu da konuşacağız. İşte bu nedenle de Amerika ve Avustralya'da başlayıp hızla dünyaya yayılan bir kampanyadan bahsedeceğiz. Bu yılda her yıl tabii olduğu gibi bu yılda yine 4 Eylül'de yapılacak ve Dünya Cerebral Palsy Günü etkinlikleri de bir ay boyunca devam edecek. Farkındalık kampanyasının, bu kampanyanın Türkiye'deki elçisi de Nigar Evgin. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Evgin.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz Cerebral Palsy ne demek? Önce bize biraz bunu anlatın siz, çünkü içindesiniz. Buradan başlayalım.
Evet, biraz evvel sizin de bahsettiğiniz gibi serebral palsi aslında Türkçe'ye tam olarak çevrildiği zaman beyin felci demek.
Daha sonrasında devam edelim kampanyanın detaylarından. Evet.
Bir şemsiye terim ve gelişimsel sorunları içeriyor bu terim. Serebral palsi aslında hareketi programlayan, hareketi başlatan ve hareketin düzenli olarak devam etmesini sağlayan beyin ve beyincikte oluşan bir hasardan dolayı meydana gelen bir durum. Hasar baştan oluşuyor ve ilerleyici değil. Ancak rehabilitasyonla serebral palsili bir bireyin sosyal yaşama adaptasyonu sağlanıyor.
Peki önüne geçilebilecek bir hastalık mı? Engel mi bu?
Önüne geçilebilecek derken çok erken dönemde fark edilirse, ki çok önemli erken müdahale programları kapsamında yavaşlatılabilir diyemeyiz ama durumu daha iyi hale çevrilebilir.
Yani farkında olduktan sonra ya da yavaşlatılabilir diyebiliyorum, değil mi?
Beynin özellikle hasar görmemiş bölümlerinin rehabilitasyonla desteklenmesiyle kişinin hayatı daha kolaylaştırılabiliyor.
Evet.
Şimdi ne zaman oluyor veya neden oluyor serebral palsi? Çok kısa ona da değinelim istiyorum. Beyin gelişimi anneliğin anne karnında başlıyor ve çocukluk dönemine kadar devam ediyor. İşte bu dönemde, hamilelik döneminde oluşacak herhangi bir gelişimsel sorun veyahut da hamilelik doğum sırasında veya doğumdan sonra oluşabilecek bir sorun serebral palsiye sebep olabiliyor.
Zaten şöyle de bir bilgi var. Yani bazı rakamlar var, zaten açılışta da aktarmıştım. Günde 43 CP'li bebek dünyaya geliyor deniyor.
Doğrudur. Türkiye'deki istatistikler maalesef bu konuda yeterli değil. Ama her 8 saatte bir diye hocamızın, vakfımızın kurucusu Hıfzı Özcan'ın bir kitabı vardır. Oranlar hemen hemen böyle, evet.
Evet, şimdi bazı şeylere dikkat etmek gerekir, değil mi?
Evet.
Çok bilinçli mi? Yani yoksa aniden gelebilecek bir şey midir bu? Ya da öncesinde dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var mıdır? Siz içinde olduğunuz için soruyorum aslında bunu.
Evet, annelere buradan, anne adaylarına buradan mesajım olacak. Hamilelik öncesinde ve hamilelik döneminde kendilerine beslenmelerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. İlaç kullanımı, sigara kullanımı, alkol kullanımı, bunlar
Tabii.
oldukça etkileyebiliyor. Hamile doğum sırasında düzenli muhakkak kontrollere gitmelerini her zaman öneriyoruz. Her zaman bir komplikasyon olabilir. Muhakkak doktora gitmeleri ve anında müdahale ettirmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Doğumdan sonra muhakkak çocuklarının rutin olarak kontrollerini yaptırmalarını muhakkak tavsiye ediyoruz. Çocuk doktorlarında muhakkak rutin kontrollerini yaptırsınlar. En ufak bir sorun düşündükleri zaman muhakkak doktora gitsinler. Peki şeyi soracaksınız, çocuk doktorları herhangi bir farklılık tespit ettikleri zaman nereye yönlendirmeliler aileleri, ebeveynleri? Çocuk nörologlarına yönlendirmeliler. Henüz Türkiye'de çok fazla uzmanımız yok bu konuda. Cidden sayısı az ama çocuk nörologlarına muhakkak gitmelerini tavsiye ediyoruz.
Peki çocukların haricinde, çocukların üzerinden gittik ama çocukların haricinde yetişkinlerde de her an görülebilecek bir durum mu?
Serebral palsi beynin gelişim sürecinde oluşan bir durum. 3 yaşından sonra oluşan herhangi bir beyinle ilgili oluşan durumu serebral palsi kapsamı altında değerlendirmiyoruz.
Şimdi az önce yine tekrar açılışta söylediğim gibi aslında çok fazla farkında değiliz dedik.
Değiliz, evet.
Bunu söylerken biz ne söylemek istedik? Çok fazla farkında olmamak bilinç olarak mı? Yani toplum olarak, topluluk olarak mı? Yoksa o rahatsızlığın yaşandığı esnadan mı bahsettik?
İkisinden de bahsediyoruz aslında, çok güzel bir noktaya değindiniz. Zaten bu kampanyanın da en büyük hedefi bu. Bütün dünyada ve Türkiye'de serebral palsi konusunda farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz.
Farkındalık kampanyası.
Hem toplumun bilgisini ve bilincini bu konuda arttırmaya yönelik faaliyetleri hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Hem de adayları, anne adaylarını veya serebral palsili bir yakını olan kişiyi de bu konuda farkındalık yaratmaya davet ediyoruz. Onların hayatlarını kolaylaştırabilmek mümkün. Bu kampanyanın da en büyük hedefi bu zaten. Biraz evvel söylemedim. Türkiye, dünyada ilk defa gerçekleşiyor bu kampanya. Avustralya ve Amerika öncülüğünde başladı. Biz daveti Avustralya'dan aldık.
Ve bu kampanyada Türkiye ayağını, Türkiye öncülüğünü Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı olarak bizim üstlenmemizi rica ettiler. Biz de bu konuyu çok hızlı bir şekilde değerlendirdik ve aslında bu davetten dolayı da çok mutlu olduk.
Merak ettim aslında neden ilk olarak Türkiye'ye böyle bir davet geldi?
Dünyada zaten ilk defa yapılan bir kampanya ve Türkiye'den de bize geldi davet.
Evet.
Çok köklü bir kuruluşuz biz.
Evet.
1972 yılından beri faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Vakfımız 1989 yılında kuruldu ama 72 yılından Vakfı 1989 yılında kuruldu ama faaliyetler 1972 yılında dernekle başladı.
Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı. Evet, oldukça.
Çok köklü ve çok eski bir kuruluşuz.
Evet.
Uluslararası camiada da çok tanınan bir kuruluşuz. Özellikle akademik çalışmalarımız ve bilimsel çalışmalarımızla çok önde giden bir kuruluşuz Türkiye'de ve uluslararası platformda. Davet bize geldi. Bütün dünyada ilk defa başlayan bir kampanya. Hedef bütün toplumu serebral palsi konusunda farkındalık yaratmak ve bilgilendirmek. İkinci büyük amacı da kampanya kapsamında ne yapacağız? Aslında serebral palsili bireylerden ve serebral palsili bireylerle birlikte yaşayan yakın çevresinden onların sosyal yaşama adaptasyonunu kolaylaştıracak fikirleri topluyoruz.
Hayatlarını kolaylaştıracak.
Kolaylaştıracak fikirleri topluyoruz, projeleri topluyoruz.
Peki bu kampanya dahilinde size nasıl ulaşılabilir? Nereden iletişim kurulabilir?
Evet, şimdi bu çok önemli. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Kampanya kapsamında web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Facebook, Twitter ve YouTube sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz.
Her yerden size ulaşılabilir.
Evet, web sayfamızın kısaca söyleyeyim www.tscv.org.tr sitesine girdiğiniz zaman ana sayfada fikrinizi paylaşın diye bir buton var.
Evet.
Oraya basarak çok basit ya bir video, bir dakikalık bir video çekimi veyahut da bir belge, yazılı bir belgeyle fikrinizi paylaşabiliyorsunuz. Fikir paylaşımı 30 Eylül'e kadar devam ediyor. Biz 3 Eylül akşamından itibaren Türkçe olarak paylaşılan bütün fikirleri İngilizceye çevireceğiz ve ulusal ve uluslararası web sitesine, global web sitesine aktaracağız.
Ardından
Ve oradan da oylamaya geçilecek. 4 Eylül'den itibaren bütün dünyadan toplanan fikirler uluslararası web sitesi üzerinden yayınlanmaya başlanacak ve oylanacak. Ben burada bütün Türkiye halkını oylamaya katılmaya davet ediyorum.
İnternet siteniz üzerinden zaten oylama yapılabilir.
İnternet sitemiz üzerinden de evet fikirleri görebilirler ve oradan ana web sitesine geçerek oylamaya katılabilirler.
Evet, peki şimdi sizinle ayrılan süremizin sonuna geldik, biraz bitireceğim ama söylemek istediğiniz Değinmek istediğiniz herhangi bir nokta var mı? Vermek istediğiniz herhangi bir mesaj varsa dinleyelim sizden.
Evet, çok teşekkür ederim bu sözü verdiğiniz için bana. İki tane mesajım var. Biraz evvel söylediğim gibi herkese, bütün Türkiye halkını serebral palsili bireylerin hayatını kolaylaştırmak için fikirlerini paylaşmaya ve fikirlere oy kullanmaya davet ediyorum.
Evet.
Bir çok güzel geçmiş günlerde çok güzel bir olay da yaşadık. Paralimpiklerde ülkemizi temsil eden sporcularımızı buradan tebrik ediyorum. Özellikle olimpiyat rekoru kırarak başarılarını taçlandıran, madalyalarla taçlandıran sevgili Nazmiye'yi, Çiğdem'i ve Korhan'ı buradan tebrik etmek ve başarılarının devamını dilemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için de inşallah umarız ki ilki yapılacak bu kampanyadan istenilen çok güzel sonuçlar alınır.
Evet. Teşekkür ederim.
Bunun da tekrar haberini yapmış oluruz, ekrana vermiş oluruz.
Çok mersi.
İnsanlarla, izleyicilerimizle paylaşmış oluruz çünkü önemli bir konu. Tekrar ağzınıza sağlık yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok mersi.